Babaannem Meliha ile Latif'le ilgili bir şeyler söyledi. Yüzük falan. Haberin var mı senin?
Azimet Hanım mı dedi?
İşte ben de böyle şaşırdım.
Yani Meliha ile Latif'in görüştüğünü biliyordum ama Azimet Hanım'ın böyle bir şeye razı geleceğini hiç düşünmemiştim.
Zaten onun kabul etmesi çok tuhaf.
Ben Meliha'yı uyardım. Sonunda üzülürsün, acı çekersin dedim. Canım ya.
Sen ne iyi kalpli bir kadınsın.
Annem affet. Işık! Işık!
Deniz miydi o?
Işık! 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 Ah! Annem çok pişmanım. Annem çok pişmanım annem. Annelik yapamadım sana, yapmadım. Işık affet beni annem. Annem affet beni. Affet annem, affet beni. Işığım affet beni.
Deniz.
Sen... Işık. Kızım, kızım rüyamda. Anne beni bırakma dedi Serhat. Ben kızımı bıraktım Serhat. Ben çok kötü biriyim. Annelik etmedim kızıma Serhat.
Deniz. Tamam bak geçti. Rüyaydı, sakin ol.
Bana öyle kollarını açıp anne beni bırakma dedi Serhat. Ah.
Ah garibim. Ah garibim. Vah. Vah.
Nevcihan, bu vaziyet savaş sebebi ha.
Ben bir bardak su getireyim sana.
Gel. Gel kızım. Gel yavrum benim.
Azimet anne. Kızım bana küs gitti. Kızım beni affetmemiş Azimet anne. Kızım bana kırgın gitti. Ah.
Üzülme kızım. Üzülme güzel kızım.
İyi akşamlar.
Şenay.
Hayırlı olsun. Teşekkürler.
Şenay hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani kusura bakmayın. Aile arasında ama Ülfet abla böyle çok ısrar edince geldim ben.
Olur mu öyle şey, sen ailedensin.
Gel canım gel. Ben çağırdım. Birazcık hani dedim neşe olsun he.
Aramızda yüzükleri takacaktık. Ülfet Hanım merasime dönüştürdü işi.
Olsun babaanne. Bir kere nişanlanıyorlar. Özenmişler.
Abbas.
Hı?
Vallahi ben dayanamayacağım. Orta yerimden çatır çatır çatlayacağım.
Ya Nevcihan, gören de seni oğlu savaşa gidiyor sanacak. Bir sakin ol.
Bundan hala savaş mı olur? Ayrıca oğlum esir düştü, esir. Ülfet'in esiri oldu.
Hayda, sen de bir dur.
Döne, denize de götür.
Götüreceğim Azimet Hanım, götüreceğim.
Babaanne. Ben çağırsam iner belki.
Sen karışma. Ben de konuştum, Serhat abin de konuştu. O şimdi ilaçlarını alır yatar. Karışma.
Zümrüt. İyi misin sen?
İyiyim. Üşüttüm galiba.
Bir şal falan bir şey getirelim mi?
Yok yok, tamam. Hallederim.
Kız, gel buraya otur kız, çok köşede kaldın. Gel Şenay gel. Gel canım gel. Ha, şu köşeye çekil. Ha. Ha. Servis kesmişler gerisi buradan. Ha, tamam.
Nevcihan, şunlara bir baksana, çifte kumrular gibiler maşallah.
Abbas, onlar da az mı çekti Allah aşkına? Ayrıca Zümrüt'ün zekasının %1'i bu Meliha'da yok. Aynı anası Ülfet. Yani anası ayağını kaldırmış, kızı basmış.
Nevcihan, senin de kaynanalığın tuttu ha. Vallahi elinde olsa şu kızı bir kaşık suda boğarsın. Yapmaz canı ne ki onun?
Boğarım. Vallahi de boğarım. Billahi de boğarım.
Oo bir dur. Sana ne oluyor böyle?
Bir sakin ol.
Deniz Hanım, bir isteğiniz olursa ben sizi...
Gençlerimiz birbirini sevmiş, beğenmiş, bize de hayırlı olsun demek düşer. E haydi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun ha.
Evet. Öp Latif babaannenin.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Meliha. Aferin, aferin. Ha, maşallah. Gel gel, geç.
Mela mela dur takarken ha. Kız çok güzel.
Dünür. Ya bir sen baksana. Vallahi buradan gitsen kimsenin haberi olmaz ha. Gel şuraya, yardır buraya gir.
Baba gel gel. La Rüstem yani. La bir dur da bir fotoğrafını çekeyim ha, bir dur orada ha.
Aferin.
Açık kule, açık kule. Ha.
Vay nasıl yakıştı.
Çok güzel. Kız hadi pastayı kesin, pastayı. Pastayı kes, pastayı kes.
Haydi. Haydi, ay maşallah.
Allah bir yastıkta koşarsın.
Aferin benim aslan oğlum.
Ay. Kız dönü ne duruyor seme seme ya? Hadi ya bir şeyler yap kız, servis mervis. Ha.
Döne sen denize götür, ben gerisini idare ederim.
Ben hallederim Azimet.
Kız dur, kız dur. Çekil, çekil, çekil. Dur yavrum dur. Kız şuraya ayarlamıştım kız. Bas. Ha bak. Bana iyi ki öğretmişler. Hadi gel. Hadi, hadi Dünür, hadi gel, gel lütfen bak. Vallahi bak ölümüm küserim kız.
Ülfet Hanım lütfen.
Anne, insanların acısı var.
Tamam da canım yani kardeşin de dul değil ya. Oynayacağız tabii ya, nişan bu ya. Kız. Gel sen oyna yavrum gel. Hadi nişanlı nişan oynamaz mı ya? Cenaze. Kız Soğandan kız. Hadi gel sen gel. Kız gençsin yavrum sen ya. Hadi. Şenay sen niye gelmiyorsun hadi ya?
Yok ben bilmem Ülfet abla.
Nişanlı senin tabii ki oynayacağım.
Siz ne biçim insanlarsınız be? Hiç kimseye saygınız yok mu sizin? Bunlar ne bunlar? Ne çabuk unuttunuz işi. Bu kadar mı sürdü yasınız? Benim kızım öldü. Senin de. Senin torunun. Senin soğandan bitti mi yasın? Ben nefes alamıyorum. Siz nasıl evleniyorsunuz ya?
Deniz özür dileriz. Ne olur affet. Ne olur de. Özür dileriz senden Deniz, özür dileriz yavrum.
Sakin ol.
Serhat. Serhat.
Zümrüt. İyi misin?
Serhat iyi değilim.
Doktora gidelim mi?
Bir sıcak su torbası mı bulsak?
Hayır, doktora gidelim gel, böyle olmaz.
Serhat belki geçer.
Ya Zümrüt ciddi bir şeydir belki, gel. Otur sen burada. Kabanın burada mı?
Zümrüt bekle beni burada. Hemen geliyorum.
Serhat, nereye böyle acele acele?
Babaanne Zümrüt bir anda rahatsızlandı. Hastaneye gideceğiz, arabayı alacağım.
Ah, siz gidin, ben yetişirim arkanızdan. Yakup, ben Azimet anne. Yo yo, ben iyiyim, merak etme. Bizim gelin rahatsızlandı, Serhat şimdi hastaneye getiriyor. Başkasına bırakma, sen ilgilen diye aradım. Tamam, görüşürüz.
Canım iyileşeceksin. Merak etme.
Siz burada bekleyin. Şimdi doktor bey gelecek.
Serhat Bey?
Yakup Bey, babaanne mi aradı sizi?
Evet. Nesi var?
Yani nesi olduğunu bilmiyoruz ki, bir anda sancılandı, çıktık geldik biz de.
Tamam. Bir muayene edelim. Siz burada bekleyin.
Serhat, ne oldu?
Yakup Bey içeride ilgileniyor.
Merak etme, o bu hastanenin en iyisidir.
Nesi var?
Ultrasonda küçük bir kist tespit ettik. Hemen ameliyat alınması gerekiyor. Ama korkulacak bir operasyon değil. Her şey yolunda giderse çok kısa sürecek bir ameliyat.
Elinden gelen her şeyi yap Yakup.
Merak etme Azimet anne. Zümrüt'ü şimdi hazırlayacaklar.
Ben görebilir miyim?
Tabii buyurun.
Doktor ameliyat dedi.
Ama endişe etme sen. Yakup Bey'i tanırız biz, bizim aile dostumuzdur. Babaannemin de çok emeği geçti. Elinden gelen her şeyi yapar o.
İzin verirseniz hastayı hazırlayacağız.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Serhat, bir şey olmaz değil mi?
Hiçbir şey olmayacak.
Yazılmış
Gözünü açıp kapatıncaya kadar geçecek hepsi.
yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey sebebime. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Korkmuyorsun değil mi?
Buradan sonra giremezsin.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey sebebime. Şu gonca gülleri ben deremedim.
Çifte bülbülleri konduramadım. Kadir kıymetimi bildiremedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönül hey hey sebebime. Kadir kıymetimi bildiremedim. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.